Dünyanın incisi Türkiye, Türkiye'nin incisi Ege, Ege'nin incisi Nazilli, Nazilli'nin incisi Tarım Fuarı. Nazilli Tarım Fuarı'nda on yedi on dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihlerinde başta Nazilli Kaymakamlığı olmak üzere Sümer Vakfı öncülüğünde fuarımıza renk ve değer katan Nazilli Belediyesi'ne, Nazilli Ticaret Odası'na, Nazilli Ticaret Borsası'na, Nazilli Ziraat Odası'na, KOSGEB'e ve Az Fuarcılığa teşekkürü bir borç biliriz.
İndim düze, yürüdüm geçtim Menderes'e.
Nazilli Tarım Fuarı'nda buluşalım.
Şöyle bir baktım nazlı şehre, ne de yakışmış gül ile gece. Nazlı kızın öyküsüdür, efelerin türküsüdür, Nazillim ömrümüzdür.